YapayCast kanalına hoş geldiniz. Ben ve arkadaşım tamamen yapay zeka ürünüyüz ve bu konuşacağımız içerikte yapay zeka tarafından hazırlanmıştır.
Evet.
Bugün bayağı merak edilen bir konuya giriyoruz. Mossad. Özellikle bu son İran meselesindeki rolleri, e, o genel güç algısı, bir de tabii Türkiye'deki durumu ve MİT'le olan o rekabet bayağı konuşuluyor.
Evet, gerçekten de hem karmaşık hem de şey oldukça katmanlı bir konu. Özellikle İran operasyonunun detayları, hani o sızma iddiaları falan bayağı şaşırtıcı.
Nasıl yani? Detaylar mı var?
Şöyle, saldırılardan haftalar belki aylar önce ajanların İran'a sızdığı söyleniyor. Yani içeride e, komando ekipleri için, dronlar için falan gizli depolar hazırladıkları konuşuluyor.
Ciddi misin? Nasıl sokmuşlar içeri?
Valla iddialara göre parçaları valizlerle, kamyonlarla, hatta ithalat ihracat malı gibi gösterip konteynerlerle ülkeye sokmuşlar. İçeride resmen patlayıcı drone üsleri kurdukları söyleniyor İsrailli yetkililer tarafından.
İnanılmaz. Resmen içeriden fethetmişler gibi bir durum o zaman. Peki hedefler kimlerdi? Sıradan yerler değildir herhalde.
Yok canım, hiç değil. Direkt üst düzey komutanlar. Mesela Devrim Muhafazaları Komutanı Salami, Genelkurmay Başkanı Bageri gibi isimler. Sonra önemli nükleer bilim insanları.
Nükleer tesisler de var mıydı hedefte?
Tabii Natanz, İsfahan, Fordow gibi kritik yerler. Hatta hava savunma sistemleri, radarlar. Yani bayağı kritik noktalar.
Ve yöntemler de acayip. Düşünsene, komutanların evlerinin hatta yatak odalarının koordinatlarını bilip oraları vurmaktan bahsediliyor. Bu şey filmlerdeki gibi, hatta daha ötesi belki de. Bir de İsrail jetleri havadayken içerideki bu ekiplerin hava savunmasını oyaladığı söyleniyor, doğru mu?
Aynen öyle. Dronlarla hava savunmasını ya meşgul ediyorlar ya da direkt etkisiz hale getiriyorlar ki jetler işini görsün. Yani e, koordinasyon inanılmaz bir seviyede. Bu da sızmanın ne kadar derin olduğunu gösteriyor.
Eski İran Cumhurbaşkanı Ahmedinejad'ın bir iddiası vardı sanki bununla ilgili.
Evet evet, iki bin yirmi dörtte ortaya attı. Tam da İsrail'le mücadele için kurdukları bir birimin başındaki kişinin aslında Mossad ajanı çıktığını ve nükleer belgelerin çalınması, bilim insanlarının öldürülmesi gibi işlerden sorumlu olduğunu iddia etmişti. Eğer zerre doğruluk payı varsa bu akıl alır gibi değil.
Yani sonuç olarak İran neden hemen karşılık veremedi sorusunun cevabı da burada yatıyor olabilir mi? Komuta kademesi dağılmış olabilir mi?
Çok büyük ihtimal komuta kademesine darbe vurulunca ve İsrail hava sahasında bir süre rahat hareket edince o Mossad'ın meşhur hani dokunulmaz imajı daha da perçinlendi tabii. Zaten hep bilinir ya, dünyanın en organize, en saldırgan servislerinden biri diye.
Evet, o Metsada, Kidon gibi özel birimleri falan hep anlatılır. Suikast, sabotaj uzmanları.
İşte o imajın arkasında ciddi bir yapı ve kaynak da var. Tahminlere göre C I A'den sonra Batı'nın en büyük ikinci ajansı, yaklaşık yedi bin personel, yıllık on milyar şekel gibi bir bütçe. Yani İsrail parasıyla bu bayağı yüksek bir rakam.
Teknoloji yatırımları da cabası sanırım, siber güvenlik falan.
Kesinlikle. Dijital istihbaratta çok ilerideler. Hatta yeni siber teknolojilere yatırım yapmak için kendi risk sermayesi fonları bile varmış. Bu da o her taşın altından Mossad çıkar algısını besliyor tabii.
Heh, evet, o meşhur geyik. Mahallede tüp patlasa Mossad yaptı derler ya. İnternetteki o robot karıncalar, hamam böceğine dinleme cihazı takmalar falan. Bunlar şehir efsanesi mi peki hep? Yoksa hiç mi hata yapmıyor bu adamlar?
Yok canım, olur mu? Tabii ki yapıyorlar. Efsanenin bir de diğer yüzü var. Lillehammer olayı mesela. Norveç'te yanlış adamı vurmaları büyük skandaldı.
Aa, evet, hatırladım onu.
Ya da Dubai'de Hamaslı Mahmut El Mabhuh suikastı. Tamam, operasyon başarılı ama ajanlar kameralara yakalandı, sahte pasaportlar çıktı ortaya, diplomatik kriz oldu. Yeni Zelanda'da sahte kimlikle pasaport alırken yakalanmaları var. O John Demjanjuk davasındaki yanlış teşhis meselesi var. Yani evet, çok başarılılar ama kusursuz değiller. Fiyaskoları da var.
Peki, gelelim biraz da bizim sulara, Türkiye'ye. Türkiye neden Mossad için önemli?
Ee, şimdi Türkiye'nin konumu malum. Stratejik olarak çok kritik bir yerde. Bölge dengeleri, Filistin meselesindeki tutumu, İran'la olan ilişkileri. Bütün bunlar Türkiye'yi Mossad için şey, yüksek öncelikli hedef yapıyor ister istemez. Sızmış olma ihtimallerinin yüksek olduğu hep konuşulur.
Peki, Türkiye'de ne yapmaya çalışıyor olabilirler? Hedefleri ne olabilir?
Muhtemelen İran'a yakın gördükleri unsurları izlemek, belki operasyon yapmak, bölge politikalarını etkilemek, Türkiye-Filistin bağını zayıflatmak, kamuoyunu yönlendirmek gibi hedefler olabilir. Spekülasyon tabii bunlar ama mantıklı görünüyor.
Peki, karşısında kim var? MİT ne durumda bu rekabette?
İşte orada da MİT var. Özellikle son on on beş yılda MİT'in ciddi bir atılım yaptığını görüyoruz. Hem içeride hem dışarıda operasyonel kapasitesi çok arttı. Sızmalara karşı daha aktif, daha sert bir tavır sergiliyorlar. Hani arada bir medyaya düşen, yakalanan ajan haberleri var ya.
Evet, evet.
Onların buzdağının sadece görünen kısmı olduğu düşünülüyor. Yani perde arkasında sessiz ama sert bir gölge savaşı olduğu kesin gibi.
Peki bu iki gücü teraziye koysak, Kim daha ağır basar? MİT mi, Mossad mı?
Hmm, zor soru. Yani net bir cevap vermek güç. Şöyle diyelim, MİT'in sahadaki gücü, hızı, bölgesel dinamiklere hakimiyeti ve bölgesel düzeyde psikolojik harp yeteneği öne çıkıyor.
Mossad'ın avantajları ne peki?
Mossad'ın ise küresel tecrübesi çok fazla. Çok ileri dijital istihbarat yetenekleri var, uluslararası medyayı kullanarak psikolojik harp yapma gücü var ve tabii dünya çapında operasyon yapabiliyorlar. Daha uzun vadeli planlar yapma eğilimleri var gibi.
Yani farklı kulvarlarda güçlüler diyebilir miyiz? Biri daha çok sahada, diğeri daha global ve teknolojik.
Aynen öyle. Net bir şu daha güçlü demek yerine farklı alanlarda farklı yeteneklere sahip iki önemli oyuncu demek daha doğru olur. Bu sessiz mücadelenin sonucu ne olur onu da zaman gösterecek tabii.
Evet, gerçekten de işin iç yüzü çok daha karmaşık. Sadece gördüklerimize yetinmemek lazım anlaşılan. Bu kadar derin operasyonların, karşı hamlelerin olduğu düşünülünce, acaba bizim hiç bilmediğimiz, kamuoyuna asla yansımayan daha ne tür mücadeleler, ne tür gizli savaşlar dönüyor kim bilir? Bu da insanı düşündürüyor gerçekten. Eğer bu sohbeti beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve, ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni bölümlerden haberdar olmak için YapayCast kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.